İstanbul Sultan Gazi'de bir mahalleye hırsızlar dadandı. İki haftada ona yakın bisiklet çalındı. Yaşanan hırsızlık anları kameralara da yansıdı.
Burada da çalındı. İki kere çalındı burada. Bulamadım, yenisini aldım.
Kitlememişti, oraya koymuştu. Ee, sonra bir baktı kaybolmuş. Aradık aradık bulamadık.
Son bu iki hafta içinde arkadaşlarımın birkaç tanesinin bisikletleri çalındı.
Çocuklar oyun oynarken binaya girdi. Bisikletleri alıp kaçtı. O anlar kameraya böyle yansıdı. Hırsızların hedefinde İstanbul Sultan Gazi ellinci Yıl Mahallesi vardı. Gözüne kestirdikleri binalara giren hırsızlar kaşla göz arasında bisikletleri çaldı.
Balkondan aşağıya baktım. Bisikletimi çalış- çalan birileri vardı. Tam o sırada aşağı inerken o da beni ayak seslerimi duyup kaçtı.
Önce binanın önüne geldi. Soğukkanlılıkla etrafı kolaçan ettikten sonra binanın içerisine girdi. Ve arkamda görmüş olduğunuz bisiklet gibi birkaç tanesini daha alarak hızlı adımlarla buradan uzaklaştı.
Aynı mahalleden iki haftada ona yakın bisiklet çalındı. Bu durum hem çocukları hem de aileleri bezdirdi.
Yakalansın, böyle şeyler olmasın. Yazık, günah. Herkesin ne durumlarda olduğunu biliyoruz zaten.
Pandemi nedeniyle evlerde sıkılan çocuklar bisikletleri de çalınınca çareyi top oynamakta buldu.
Şimdi polis her yerde bisiklet hırsızlarını arıyor.